Burada olay ölmeden önce herkesin bir Tucson olması lazım. Ki bu ben sizden ikinci Tucson'um ya.
Vay. Evet. Herkese merhaba. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Bugün çok harika bir teslimat videosuyla karşınızdayız. Daha öncesinden de bir araç vermek nasip olmuştu Fatih abiye. Şimdi ikinci aracını alacak bizden. Diğer aracını sattı. Ama muhteşem bir insan. Bu insanı görmenizi istiyorum. Hayat dolu bir insan. Bakın bizden yaş olarak büyük ama bize bile hayat aşılayan, yani ne bileyim böyle keyif aşılayan birinden bahsetmek istiyorum. Ama bu kişiyi mutlaka tanımanızı istediğim için bu videoyu çekme kararı aldık. Hikayesi olan videoları paylaşıyorduk. Başlı başına kendisi bir hikaye Fatih abinin. Zaten görünce siz de ne demek istediğimi anlayacaksınız. Birazdan ona aracını teslim edeceğiz. Şöyle bir yarım saatimiz kaldı. Plakasını bekliyoruz. Ama biz bu arayı değerlendirelim. Fatih abiyle güzel bir teslimat videosu çekelim. Ölümsüzleştirelim bu anı istedik. Ve yavaş yavaş da anahtarlarımızı alıp Fatih abinin yanına doğru gidiyoruz. Ama her şeye başlamadan önce ne diyorduk? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'nın olsun diyoruz ve Fatih abinin yanına doğru geçiyoruz. Hadi bakalım. Evet, biraz önce girizgahında da bahsettiğim gibi böyle hani mutluluk bulaşıcı derler ya. <laughs> Fatih abi de biraz aşırı bulaşıcı o. Hepimize bulaştırıyor gelip gittikçe.
Vallahi ben de sizin yanınıza geldiğim zaman böyle bir ekstra güzelleşiyorum.
<laughs> Ne güzel abi, çok mutlu etti şu an beni.
Herkesin yüzü gülüyor.
Evet.
Çok güzel, nazik insanlarsınız. Hani başka yerden almaktansa işte vardı başka bir yerlerde.
Evet.
Burada sizlerle yine alışveriş yapmak, yine buraya gelmek, yine sizleri görmek istedim.
<laughs>
Her şey için çok teşekkür ediyorum.
Abi biz teşekkür ederiz. Ne demek ya?
Arabanın yine iyisini verdin her zaman gibi.
Evet abi, her zamanki gibi.
Evet.
Tezgah mallarından.
Evet, evet.
<laughs> Tezgah mallarından verdik.
Çok sağ ol, çok teşekkür ediyorum.
Ee, Fatih abi e, şöyle söyleyeyim, çok neşeli bir adam demiştim. Biz onunla bu araç alma sürecinde bir aşağı yukarı bir on on beş gün sürdü sürecimiz, değil mi? Hani bir bağlantı yaptık falan ama bu süreçte sürekli beni videolarla da <laughs> sürekli videolarla tahrik etti beni.
Evet. Evet.
Ne videolar ne videolar.
<laughs>
Ah, onlara bir izin verirse araya ufak ufak <laughs> yayınlarız o videolardan da.
O, olur olur.
Yani günümün güzel başlamasına sebep oldu açıkçası o videolar. Sabah erken saatlerde attı günaydın videoları ama nasıl videolar, çok keyifliydi. Eğer atabilirsek, müsaade olursa birkaç tanesini kısa kısa koyalım abi.
Tabii tabii olur.
Çok keyifli olur yani.
Neden olmasın?
Yani çok güzel bir teslimat süreci yaşadık Fatih abiyle. Çok keyifli. Ve zaten bu sadece teslimatta kalmayacak tabii ki. Fatih abi Samsun'a geldikçe uğruyor yanıma. Biz onu böyle iki ayda bir, üç ayda bir görmeye alışkınız.
Tabii.
Lütfen o alışkanlığımızı da bozmayalım abi. Biz seni her zaman bekliyoruz yani.
Tabii tabii. Ben şunu da eklemek isterim.
Evet. <laughs>
Ee, Çakallar'da Çelebi diye bir melemenci var. Ee, Eyüp'ün çok samimi olduğu birisi. Ben ne zaman geçsem orada Eyüp'ün üstüne yazdırıyorum. Herkese tavsiye ediyorum.
Evet Salih kardeşim.
Vallahi Eyüp abi borçlusun. Fatih abi yazdırdı gitti, haberin olsun.
Kaç kişiyiz? on kişi.
on kişilik yemek parası. Haberin olsun abi.
<laughs> Yaşasın kötülük.
Siz de benim üstüme yazın diyor.
Çelebi Salih, melemenci.
<laughs>
Orada yiyebilirsiniz.
Salih bunu duyuyorsan kardeşim <laughs> biliyorsun yapacağını. <laughs> Bir şey söylemeye gerek yok. Bu arada gerçekten Çakallı'da e, Çelebi tesisleri var. Salih kardeşim harika meleme yapar.
Evet.
Efsane. Fatih abiyi gönderdim, bayıldı.
Evet.
Hani oralardan geçerseniz zaten meşhur oralardan orayı özellikle tavsiye ederim size yani.
Evet. altmış yıllık şey tercihimi değiştirdim artık.
Ya.
Salih'teyim.
<laughs> Düşünün yani o kadar. Abi çok memnun oldum sana bir araç daha verdiğime.
Ben de memnun oldum.
Yani hayırlı uğurlu olsun tekrar.
Çok teşekkür ediyorum.
Güzel günlerde kullanın.
Çok sağ ol.
Yenge hanıma da çok selamlar. Onu bugün göremedik. İşleri güçleri var anladığım kadarıyla.
Evet, evet, evet.
Sıkıntı yok. Biz birlikte de bekliyoruz sizi.
Tabii ki.
Müsaadenle de videonun sonuna geliyoruz artık yavaş yavaş.
Tabii tabii. Sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Öyle böyle eğlenceli, keyifli, güzel bir teslimat videosuyla karşınızdaydık. Ve her zamanki gibi nasıl bitiyoruz? Videolarımızı beğenen, paylaşan, abone olan herkesin ama herkesin yepyeni bir otomobili olsun. Gönlündeki marka model olsun. Tez zamanda olsun ama Kamer Plaza'dan olsun diyoruz. Ben Hyundai Kamer Plaza'dan otomotiv danışmanınız Eyüp Özbek. Hyundai ile kalın, Kamer'le kalın. Hoşça kalın.
Burada olay ölmeden önce herkesin bir Tucson'u olması lazım. Ki bu ben sizden ikinci Tucson'um ya.
Vay. Evet.
Ee, ben ölmem herhalde. Patinaj yapıyorum ama <laughs> amin.
Allah'ım uzun ömürler versin abi. <laughs> Allah'ım uzun ömürler versin.
Vallahi her şey çok güzel. Daha da güzel olsun inşallah.
Aynen. Ölümsüz de bir videomuz oldu abi bu arada.
Oldu değil mi?
Tabii yirmi sene sonra beraber izleyeceğiz onu. <laughs> Lütfen.
Aa, peki o şeyde Zeki Müren görecek beni.
<laughs> Abi Zeki Müren de görecek.
Değil mi?
Biz onu görmeyelim de.
<laughs>
<laughs> Biz onu görmeyelim de abi.
Gör, görsek de ben göreceğim herhalde.
<laughs> Aman abi ya.
<laughs> Sağ ol.
Allah'ım uzun ömür versin abi.
Canımsınız. Teşekkür ediyorum.
Önemli olan ne kadar yaşadığın değil biliyorsun abi. Neler yaşadın. Sen çok şey sığdırmışsındır o hayatın içine.
Tabii tabii tabii. Tabii. Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ediyorum.
<laughs> Abi yavaş yavaş arabayı böyle biraz tanıtayım ben sana istersen.
Heh, evet.
Şimdi telefonu bağladık. Artık bundan sonra her bindiğinde otomatik olarak zaten tanıyacak. Klimayı zaten biliyorsun. Diğer araçtan da alışık olduğunlar. Hani çift bölmeli dijital klima.
Hı.
İşte A C ışığı yanıyorsa e, klima çalışıyordur. Buradan derecesini ayarlayabiliyorsun. Her iki tarafın. Yanda oturan isterse farklı bir derece ayarlayabiliyor. Bunları söylememe de gerek yok.
Evet. Tamam. Tamam.
Zaten bildiğin özellikler.
Tamam.
Buton vitese dikkat, et, dikkat etmeni istediğim bir şey var abi. Şimdi diğerinde normal vites topuzu vardı. Burada neye dikkat etmeni istiyorum? Bir vitese bastığın zaman hep frene basılı olarak geçiyor bu vitesle. Bir vitese bastığın zaman mutlaka kırmızı yansın hareket etmeden önce. O kırmızıyı mutlaka gör abi.
Hı.
Çünkü bazen geçmiyor. R'de oluyor. Burayı gör önce. Burada ne yanıyorsa ondadır vites.
Hı.
Ona göre hareket et. Anlatabildim mi abi? Bu en önemlisi burası yani. Çünkü bazen R'desin, hızlı hareket edeceğim diye D'ye basıyorsun, geçmiyor. Bir basıyorsun geri gidiyor araba öne diye hamle yapmayı beklerken.
Hı.
Buna dikkat etmeni istiyorum. Kırmızı yanandadır vites her zaman. Bunu anlattık. Sürüş modlarım var. Bir kere bastım, sport moda aldı. Tam senlik bu. Performans deli ama yakıt da birazcık yorabilir. Bir daha bastım.
O sorun değil. O, ben almıyorum.
Eko, o, he, o zaman hep sportla kullan <laughs> abi.
Benzini ben almıyorum. Han, hanım alıyor.
Tamam. Ona teslim ederken Eko'yu almayı unutma ama.
Bu <laughs>
<laughs> Normal sport ve Eko üç modumuz var abi.
E, start stop özelliğimiz var. Durduğunda stop etme özelliği. İstersek bu tuşla iptal edebiliyoruz onu. Ama her bindiğimizde iptal etmemiz gerekiyor. Senin aracından farklı olarak şerit takip ve çarpışma önleyici sistem var. Yani özellikle şehir içinde belki sürekli kullanımda biraz rahatsız edebilir. Onu da arabaya her bindiğinde şu tuşa basılı tutarak, bak şurada bir tane araç vardı, kayboldu. Basılı tutarak kaybediyorsun. Pasif şu anda. Bir daha bastın, basılı tuttun. Çıktı görüntü. Artık şerit takip sistemi devrede. Yani her şerit değiştiğinde eğer sinyal vermemişsen sana ufak bir uyarı verecek. Hem direksiyona bir ufak titreşim verecek hem de sinyal olarak.
Evet.
Rahatsız ederse buradan iptal edebiliyorsun abi. Onu da söylemiş olduk. Elektronik park frenimizi zaten biliyorsun. İndirirken kendisi otomatik indiriyor. Şunu kapatayım abi, rahatsız edecek. İndirirken kendisi otomatik indiriyor. D'ye alıp emniyet kemerini takıp D'ye alıp ayağını frenden çektiğin zaman otomatik olarak indirecek. Ama çekerken sen çekersin. Arabayı park etti.
Fark ettiğimde.
Bir kere yukarı çekersin. Onu da söyleyeyim. O da önemli bir özellik çünkü. Arabanın en son park aşamasına geldin, ileri aldın, geri aldın. Artık bitti. Arabadan kapatıp ineceksin ya abi.
Evet.
El frenine önce bütün yükü bindir. Nasıl yapacaksın? Önce N'ye alıp el frenini çekip ayağını frenden öyle çek.
Hı.
Ki bütün güç el frenine binsin. Ondan sonra P'ye alıp istop et aracı.
Evet.
Buna dikkat et abi. Bir süre sonra alışkanlık olur zaten.
Evet.
Onun haricinde yokuş iniş eğim desteği diğer aracında da vardı.
Vardı. Evet.
Karlı buzlu yerlerde aşağı inerken. Kameranı açabileceğin bir aktif tuş yapmışlar. Sadece geri vitese attığında kameran çalışmıyor abi.